Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, saatlerimiz gece yarısı 2:28 oldu. Yani 2:30 oldu. Şöyle bir Urfa'ya baktım sevgili dostlar. Zevkli bir program var. Hoşuma da giden bir program var. Videoyu çekmeyecektim zaten, İzmir yorumlarımızda dile getirmiştim. Vakit bulabilirsem çekerim dedim ama baktım güzel bir program var. Tuttuğum safkanlar var. İnşallah faydalı bir program geçiririz sevgili dostlar. Biliyorsunuz bugün Antalya ile, dün diyelim artık, Antalya ile İstanbul vardı. Antalya zaten çok 50 TL mi öyle bir şey verdi. Ama İstanbul güzel ikramiye verdi sevgili dostlar. Yani gerçekten 6900 TL gibi güzel bir ikramiye verdi. Biz birinci dörtlü ganyan ve de birinci üçlü ganyanı bulduk. Yani 2 misli, 5 misli bulduk sevgili dostlar. Biliyorsunuz 14 nolu safkanımız yarıştan çıkmıştı. Hatta onun kazanacağını ben düşünüyordum. Yarıştan çıkınca 3'ü de eklemek durumunda kaldım. 3'ü de ekleyince dörtlü ganyanımız 70 TL verdi. Üçlü ganyanımız da 28-29 TL gibi verdi. Onları da 3-5 misli bularak kazanç duruma geçtik. Hatta birinci ayakta da zaten sizlere söylemiştim sevgili dostlar. Birinci dörtlü ganyanımıza ben Gold Bazar'la Banko ile başlayacağım. Çünkü orada sürdürerek favori çıkan safkanlar vardı. Ben tutmadım çünkü mesafenin uzaması, geçen yarışında izlediğim ayak değiştirerek geldi. Özcan'la da ikinci kez buluştu. Yani hem geçtikçe hem mesafenin uzaması tam lehine dedim ben. Kafamda koşturduğum gibi koştu. Ve de Özcan da sabırla bekleyip bariyer dibinden gelerek tereyağından kıl çeker gibi geldi. Bir de grubunda tek dişi safkanında kısraktı. Kazanmasını beklemiştim ve de geldi. Bazı ikili oynayan, çiftli oynayan arkadaşları da kazanç durumumuza geçirdik. 3 nolu Gold Bazar kafamıza koştuğumuz gibi Özcan'la kazandı. 9 küsür ganyanla, hatta ganyan bile aldık sevgili dostlar. 9.80 gibi çok güzel verdi. Çiftemizi aldık. Birinci dörtlü ganyanımızı, birinci üçlü ganyanımızı bulduk ama tabii ki altılıda maalesef yanıldık. Olmadı. İnşallah bakalım. Bursa'yı yorumladık. Akabinde yine güzel bir program vardı. İzmir'de, onu da yorumladık. Şimdi Urfa'ya tuttuğumuz safkanları dile getirelim.
Evet, 8 koşulu bir program var. Birinci koşuyla birinci dörtlü ganyanımız start alacak sevgili dostlar. Bir maiden koşu saatlerimiz 18.45'i gösterdiğinde. Evet, benim burada yine bir sürpriz adayım olacak. Tek başına bırakacağım. O da kim? 3 nolu Galveston, İsa Akyavuz'la dördüncü kez buluştu. Son koşusunda şöyle söyleyeyim, startta çıkışta at İsa Akyavuz'u üstünden düşürdü sevgili dostlar. Maalesef derecesi kaldı. Yarışa başlayamadı. O zaman da favori hanesindeydi zaten. Birinci at çıkmıştı. Yani ondan önce koştuğu koşuları Şanlıurfa'da 1300'de 3. arkasından 1700'e güzel bir ikinci, mesafede 1400. Ben çok yine etkili bir koşu bekleyeceğim. Kazanmasını bekliyorum. Benim banko adayım olacak sevgili dostlar. Gelirse de herhalde yani 5-6 ganyana falan koşacaktır bu safkan. Kazanması benim için normal sonuç olacak. Ben banko adayım olacak birinci dörtlü ganyanda. İkili deneyecek arkadaşlar. 9 nolu safkanımız Burak Bektaş'la yani ikincilikte kendine yer bulabilir. 1 nolu Bülent değerlendirebilirsiniz. 6 nolu safkanımız Vedat Kızmaz'la bunu da değerlendirebilirsiniz. 3 safkanı yazarak sevgili dostlar. Çünkü bunun normal ikilisi bile 12 lira 13 lira veriyor. Eğer 3 kafamda benim canlandırdığım gibi inşallah aksilik yaşamaz. İyi bir çıkış yaparsa ben sonlarda galip geleceğini düşünüyorum. Bunun ikilisi de nereden baksan 17-18 lira, belki 20 lira da verebilir sevgili dostlar. İnşallah öyle olur. Benim 3 nolu safkanımız benim bankomdur. Birinci dörtlük ayağında da tek atacağım sevgili dostlar. Rakipleri zaten söyledim. 6, 1, 9 çıkıyor. Bunları da değerlendirebilirsiniz ama birinci dörtlük ayağında tek başına bırakacağım. İkinci koşumuza geçtiğimiz zaman şartlı 3 bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kumda mücadele verecek. 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Bir nolu safkanımız son yaptığı koşusunda hemen şöyle kısa vade 6'da 2000'de Shadowman'le Ekiru'ydu sevgili dostlar. Ekiru avantajı da vardı. Shadowman'in kazandığı o koşuda kendisi dördüncülükte kaldı 2000 metre kumda. Burak Bektaş baktı Shadowman Ferit Yardımcı'yla sürkülese ediyor. Pek fazla da zorlamadı. Şimdi Shadowman yok. Tek başına koşacak. Bir nolu safkanımıza ben çok etkili bir koşu bekleyeceğim Adem Şambar'la apranti arkadaşımızda. Ve de buna en ciddi rakip ben Rojata'yı görüyorum. İsa Akyavuz'la. Bu iki safkan yeterli olacaktır diye düşünüyorum. 7 piyasa oynayacak arkadaşlar için. Ama birinci dörtlük ayağında <clears throat> şöyle söyleyeyim. 11 nolu safkanımız Dikkat çekilmesi gereken safkanlardan biri. 10 nolu safkanımız ona keza 498 günlük aradan sonra ilk defa Doğu iline gelecek sevgili dostlar. Yani enteresan bir safkan. Ben yani çıkıp Doğu ilinde ilk yarışında bir birincilikle tanışabilir. 7 plase birinci dörtlü ganyan için bahsediyorum sevgili dostlar. Değerlendirebilirsiniz ve de burada yabana atılmayacak bir safkanımız var. O da Güven Ağa diyeceğim ben. Yusuf Cengiz'de yarışları kötü olsa da yani burada söz sahibi olabilir. Dikkat diyeceğim. Yani 1-4 7 plası için yeterli olacaktır. Birinci dörtlü ganyan oynayacak, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için dediğim gibi 11, 10 ve 8'e de dikkat çekilebilir sevgili dostlar bu koşuda. Evet, üçüncü koşumuz altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. 15 safkanımız yer alıyor. Handikap 14 dişilere mahsus bir koşu 1700 metre kumda mücadele verecekler. Bir ekürümüz var, 3 nolu Süper Seda ile 5 nolu Gökyüzü ekür olarak start alacak. Evet, ben burada yine geri planda kalacağını düşünüyorum. Germuş Kızı diyeceğim ben. Burak Bektaş'la üçüncü kez buluşu yaptığı son iki koşuda Şanlıurfa'da hem 1200'de ikinci, son koşusunu 1400'de kazanma başarısı gösterdi. Etkili bir koşu çıkartmıştı sevgili dostlar. Mahmut Ünlü ile 61 kiloyla start aldı. Süperstar'a da vardı o zaman sevgili dostlar. Gerçekten çok etkili bir koşu çıkarttı. Kazanmasını bile şimdi 55 kiloyla start alacak. Burak Bektaş'ta ben çok çok ön planda tutuyorum. Altılı ganyanımız bir tatlı bir sürprizle başlayabilir. Sonradan 4 nolu Ada Suyum sevgili dostlar değerlendirebilirsiniz. 5 nolu safkanımız Gökyüzü ekür avantajı da elinde bulunduruyor. Ve de burada bir tane daha bomba isim söyleyeceğim. O da 12 nolu Kartepe Güzeline de Mehmet Emin Doğan'la dikkat çekilmesi gereken safkanlardan biri olduğunu düşünüyorum. 11 başta olmak üzere 4, 5 ve 12 nolu safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşumuz beşli ayımızın başlangıç ayağı, altılı ayımızın da ikinci ayağı olacak. Handikap 14, 5 ve yukarı Arapların 1400 metre kumda mücadele verecek 16 safkanımız yer alıyor. Evet, burası da yani zorlu bir koşu. Yani şöyle, benim ilk tercihim burada bir nolu safkanımız Aktaş atlayacağım ben. Mehmet Emin Doğan'la bu mesafede ben etkili koşacaktır. Şanlıurfa pistini gerçekten çok çok iyi tanıyor. 1700-1200 Güzel koşulara sahip olan safkanımız. Ben Mehmet Emin Doğan'la atı da çok iyi tanıyor. 16 kere beraber koşup 5'ini kazandı. 1 nolu Aktaşat benim ilk tercihim olacak. 5 nolu Uça Uça, 11 nolu safkanım Deli Cihan, Burak Bektaş'la yer verebiliriz sevgili dostlar. Sonra 3 nolu safkanımız Kenan Han. Yani etkili koşacaktır. 4 nolu Yiğit Lami, Ferit Yardımcı ile ve de 7 nolu Demir Şimşek ile Necmi Altın'la bu grupta söz sahibidir. 1, 5, 11, 3, 4 ve 7 olarak sizlere önereceğim safkanlar. Evet, 5. koşu 2. dörtlük ayağımızın başlangıç ayağı, altılık ayağımızın 3. ayağı, handikap 14, yamak 1 koşusu 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek. İkinci dörtlük ayağımız burada başlıyor. 11 İngiliz safkanımız yer alıyor sevgili dostlar. Evet, gruba baktığı zaman yani burada 4 nolu Serdar Kaan, Sadık Altay'la start alacak. Yaptığı son koşusunu birincilikle taçlandırdı. 1200'de handikap 16'da. Büyük ihtimalle yine önlerde yerini alacaktır sevgili dostlar. Yani önde de gitmeyi seven bir safkanımız. Genelde buradaki tüm safkanlar ön tarafa hamle yapacaktır sevgili dostlar. 8 nolu Sepulveda'yı tanıyoruz. Kulvar 2 önü isteyecektir. Yani say say bitmiyor yani burada. Süratli gidecek bir koşu 1400 metre mesafede. Ama ben 4 nolu Serdar Kaan'a bu mesafe biraz uzun geleceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Mesafe kısa olsaydı değerlendirecektim. Ben kuponumda yer vermeyeceğim. Burada benim önceliğim 3 nolu Hawaii Storm olacak sevgili dostlar. Sonra 9 nolu safkanımız Oskura. Sonlarla çok etkili gelir. Dikkat diyeceğim ben Yusuf Çelikbaş'la. Sonra 10 nolu safkanım My Hate Mehmet Şakir'le ve de 1 nolu Pika Kolada diyeceğiz. Abdullah Çankaya'yla bunların sonlarda çok güçlü ataklarla gelip koşuyu kazanmaya çalışacaklar. 3, 9, 10 ve 1 nolu safkanlar. Ben 4'ü Serdar Kaan'a şans vermeyeceğim. Çünkü mesafe 1400. Yani kazanabilir mi? Belki kazanabilir ama ben bu mesafede biraz geri planda bırakacağım. Sonlarda etkili gelecek safkanlar var çünkü burada sevgili dostlar. 3, 9, 10 ve 1 nolu safkanlar tercihim olacak. Evet, 6. koşumuz ikinci üçlük ayağımızın da başlangıç ayağı olacak. Evet, bir Nescafe'mizi de yaptık. İçelim. Bir yudum çekelim. Evet, kısa vade 8-1 koşu Göbekli Tepe koşusu olacak. 4 büyük Arapların 1400 metre kumda mücadele verecek. İkinci üçlük ayarımız 9 safkanımız yer alıyor. <clears throat> Burada sevgili dostlar Bozkara yaptığı 3 koşusunda kazandı. Çim'de Adana'da kazandı. Sonra Şanlıurfa'da 1700'ü kazandı. Arkasından 1400'de şartlı 5'te bu mesafede start aldı. Yine kazanmasını bildi. Kiminle buradaki safkanlarla da beraber koştu. Yıldız'a Bakan Yollar Az, Harun Baba, Bilir Kişi, Yusuf Cengiz'le Aprant arkadaşımız da İsmail Çizik koşusuydu. Onu da rahmetle anmış bulunuyoruz sevgili dostlar. Bir kazada kaybetmiştik kendisini biliyorsunuz. Yusuf Cengiz de bu anlamlı koşuda kazanmasını bildi. Bozkara bilir kişiyle kapışmıştı. Bozkara yine galip geleceğini düşünüyorum. Yine bilir kişiyle kapışacak sevgili dostlar. Bu bir gerçek. Bozkara'nın ben Göbekli Tepe koşusunda galip geleceğini düşünüyorum. Benim yarın banko adayım olacak. Banko olarak bırakacağım 3 nolu Bozkara'yı. İkincilik hanesinde bir tek safkan var, o da bilir kişi diyerek onu da ikinciliğe 2 nolu safkanımıza bırakıp bir ikili deneyebiliriz. Başka bir safkan var mı? Var. Yıldız'a Bakan Necmi Altın'la etkili koşacaktır o da. 7'yi de arkasına bağlayabiliriz. Yani 3 bankom, 2 ve 7'yi de arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. Evet, 7. koşumuza geçtiğimiz zaman bir maiden koşu, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek. Altılı ganyanımızın da 5. ayağı olacak. 11 safkanımız Altınoğlu ve de 11 nolu Sivas İncisi ekür olarak start alacaklar sevgili dostlar. Evet, bu arada videomu bir beğenme tuşuna basarsanız videomun hemen altında bulunan bana desteklerinizi esirgemeyin sevgili dostlar. Bir beğenme tuşu bana kafi olacaktır. Tabii ki yorumda bırakmanız önceliğimizdir. Tuttuğunuz safkanları yorumlarınızda dile getirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, ben burada geçen koşusunda Horoz Bey'i İsa Katar'la yine dile getirip yazmıştık sevgili dostlar. Maalesef pistten yine ikincilikle ayrıldı. Her zaman dediğim gibi yine geçilecek bir safkan buluyor. Ferit Yardımcı'yla ilk defa start alan bir Ali Kaptan'a geçirdi. Gerçekten geçen koşusunda da zaten sizlere banko olarak önermiştim. Üst üste kazanması benim için normal sonucu gerçekten Kaptan Rio gibi Ferit de dilinden iyi anladı safkanın. O zaman da banko adayımızdı. O zaman da kazanmıştı. Şimdi Horoz Bey yine ben de 1-2 adım önde tutacağım. Kazanmaya yakın. Bunun bir tek ciddi rakibi var. O da 4 nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla idaresinde ikinci kez buluştu. Yani 2 ve 4 bu grup için yeterli olacaktır. Bu iki safkan benim önceliğim olacaktır. Bir üçüncü safkan dersek o da kim? Mehmet Emin Doğan'la ilk defa buluşan Bir safkanımız var. O da bir nolu safkanımız. Yarışlarına baktığım zaman genelde ikincilik, üçüncülük hep pistlerden ayrılıyor. Yarın bu grupta söz sahibi olabilir ama benim önceliğim 2 ve 4. Biri de üçüncü şanslı safkan olarak da ilave yapabiliriz. Evet, 8. koşu altılı ganyanımızın son ayağı 18 safkanımız yer alacak şartlı iki dişilere mahsus bir koşu. 4 yaş Arapların 1300 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, gruba bakıldığı zaman ben burada 8 nolu Kır Avcısı. Ben de 1-2 adım önde çıkıyor. Yaptığı son Diyarbakır pistinde handikap 15'i 1700'ü gerçekten etkili bir koşu çıkartarak kazanmasını bildi. Şimdi Urfa'ya geliyor, formda geliyor. Mesafe kısa da olsa ben Kır Avcısı'ndan ben etkili bir koşu yine gelecektir sevgili dostlar. Önceliğim benim 8 nolu Kır Avcısı olacak. Çünkü mesafede kısa çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı bizleri izletti. Kulvarda 3 benim ilk tercihim olacak. İkinci atım burada 12 nolu Safkan'ın Süper Natural diyeceğiz sevgili dostlar. O da kulvar 2 oluşu. Furkan Çetin başta start alıyor. O da önlerde kaçıp bitirebilir. Yani bu iki safkan önceliğimiz olsun. 8 ve 12 nolu Süper Natural sevgili dostlar. 8, 12. Sonradan bir safkan daha sizlere önerebilirim. O da Uçan Nisa diyeceğiz biz sevgili dostlar. O da İsa Katar'la start alıyor. Onun da sonlarda düzlük yarışı yapıp yarışı çalmaya çalışacaktır. Ben sürpriz hanesinde de 13'ü de göz ardı etmeyebiliriz. Son koşusu bir 8. Bu bizleri aldatmasın. Yani 8-12 önceliğimiz, bir üçüncü safkanda 13 nolu Uçan Nisa derim sevgili dostlar. Evet, Urfa programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlar sevgili dostlar. Gerçekten iyi bir para vereceğini düşündüğüm bir Urfa koşuları var. Hoşuma da gitti. O yüzden size de dile getirip yorum yapmak istedim sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir yorum yapmışızdır. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Tuttuğunuz safkanlar ganyan olsun sevgili dostlar. Yani şöyle çok at geçtiğim yerde ben zaten her zaman dile getiriyorum. Kazanacak safkanları her zaman favori de olabiliyor, sürpriz safkan da olabiliyor. Her zaman ön tarafta veriyorum sevgili dostlar. Benim çok atla geçtiğim yerde 2 safkan, 3 safkan da değerlendirebilip yani kuponlarımızı ona göre yapabiliriz. Bakalım inşallah güzel sonuçlar alacağımızı umut ediyorum. Dörtlü ganyan, beşli ganyan, bunların hepsi de para veriyor sevgili dostlar. Urfa pistlerinde koşan safkanlarımızı, yani sürpriz niteliğinde de safkanlarımızı önerdik. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanır. Herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili dostlar.